Kullanıyorum. İsteğe bağlı. Evet. 2 litre su vereceğim. Tamamdır bunun işi. Evet. 1 litre suyumu verdim. Şimdi ikinci litre suyumu veriyorum. Ve bunun yeşermesini bekleyeceğim. Bu kadar. Evet. Bugün soğanlarımın 13. günü. Hepsi güzel patladı. Birkaç tanesi kaldı. Burada da geçen yazdan çileklerim var. Onlar da patladı güneşi görünce. Maydanozlarım zaten çok güzel. Kasım'da ekmiş olduğum maydanozlarım aynı soğanın şekli gibi ekimi. Toprağını altına serdim. Üstüne maydanozumu attım ve toprağımı serdim. Ve balkonumda bu şu anda elimin altında olsun diye her an kullanabileceğim maydanozum. Böyle hep kullandığım yerlerde belli zaten. Ne kadar büyüdü böyle balkonda.